Canik Belediye Başkanı Osman Genç kahvaltıda engelli çocuklarla bir araya geldi. Merkez Müdürü Mustafa Yiğit'in de bulunduğu kahvaltıda engelli çocuklarla yakından ilgilenen Başkan Genç, engelli olanın insan değil, şehirler olduğuna dikkat çekti. İnsanlar istedikleri kuruma, istedikleri yere rahatça ulaşamıyorsa o şehir engellidir diyen Başkan Genç, 21. yüzyılda herkesin her yere ulaşabildiği bir şehir ortaya koymalıyız. İnsanlarımız şehirleri engelsizce kullanmalıdır. Türkiye'de 8,5 milyon, Samsun'da ise 111 bin civarında engelli vatandaş yaşıyor. Engelli insanlarımızın hayata katılma oranları son derece düşük. Bu insanlarımızı aktif hale getirmek bizlerin görevidir. Engelli vatandaşlarımıza fırsat verildiğinde onların neler başarabildiğini çok iyi biliyoruz. Atakum Özel Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürü Mustafa Yiğit de engellilere yönelik yaptığı çalışmalar ve verdiği destekten dolayı Başkan Osman Genç'e teşekkür etti. Ayrıca Canik Belediyesi Mart ayı ilk meclis toplantısı yapıldı. Meclis Başkan Vekili Mustafa Erbay Başkanlığında gerçekleşen meclis toplantısında gündem maddelerinin yanı sıra Siirt'in Şirvan İlçesi Belediyesi ile Canik Belediyesi'nin kardeş belediye olması kararı da gündem maddesi olarak meclis üyelerinin onayına sunuldu. Yapılan oylamada Canik ve Şirvan belediyelerinin kardeş belediye olması karar alındı. Meclis tarafından alınan karar İçişleri Bakanlığı'nın onayına sunulacak. Canik Belediyesi'nin Türkiye ve dünyanın pek çok yerinde kardeş belediyelerinin olduğunu belirten Meclis Başkan Vekili Mustafa Erbay, "Bu güzel vatanımızın her bir yeri bizim için çok özel. İki belediye arasındaki ilişkileri güçlendirmenin yanı sıra iki şehrin insanlarını da yakınlaştırmayı amaçladık. Meclisimiz bu manada oldukça önemli ve anlamlı bir karar almıştır. İçişleri Bakanlığımızın onaylamasının ardından Canik Belediyesi ile Şirvan Belediyesi kardeş belediye olacak.